That way.
Yeah.
Big Dyke, go get it on Macy Gray.
Yeah.
Raindrops, drop top, Smoking on cooking the hot box.
Drop top. Cookie.
Fucking on your bitch, yeah, thought, thought, thought.
Selam gençler, bugün sizlerle beraber uzun zamandır beklediğimiz Kayra Online'ın gameplay'ini çekeceğiz. Bildiğiniz gibi Kayra Online kapalı beta'ya geçti. Kapalı beta'da bir oyuna bakacağım, şöyle bir neler var neler yok. Oyun hakkındaki görüşlerimi sizinle paylaşacağım. Siz de mutlaka oynadıysanız görüşlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu çok uzun olabileceğini düşündüğüm için çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen sınıflardan bir başlayalım gençler. İlk sınıfımız muhafız, ikinci sınıfımız savaşçı, üçüncü sınıfımız okçu, dördüncü sınıfımız büyücü, beşinci sınıfımız ise şifacı gençler. Klasik mmorpg sınıfları. Gördüğünüz gibi saç şekli, saç renkleri, cilt renkleri, yüz çizimleri, göz renkleri, dudak renkleri, kaş renkleri, aksesuarlar, küpeler, dövmeler, bunların hepsi mevcut. Ben daha önceden açtığım büyücü karakterle size bir oyunu anlatacağım. Oyunu söyleyeceğim, göstereceğim gençler. Oyun hakkındaki görüşlerimi, oyunun nasıl tasarlandığını, oyunun gelişirse ne derece olabileceğini falan konuşacağız kısacası. Klasik kapalı beta sohbetleri yapacağız. Siz de bu sohbete dahil olmak için mutlaka ve mutlaka yorumlara kendi adınıza yorumlar yapmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi asama artı bastım. Ya ilk etapta şu an karakter gözümün önündeyken belirteyim, benim bu oyundan tek sıkıntım şu. Karakterler biraz kalas gibi olmuş. Mesela ben okçu oynamayı çok severim. Ama okçu oku çok garip tutuyor. Hani hoşuma gitmedi. O yüzden mesela okçu oynayamıyorum. En çok duruşunu, kullanışını sevdiğim büyücü var. O yüzden büyücü oynayacağım. Alpaku'dan yan görevler varmış. Yan görevlerimi alsak, demirciden ana görevlerimi alsak. Ne yapalım? Yan görevler alalım. Ya yan görev 9'da bir başlayalım. Dikenli zebani öldürerek 10 adet canavar kitabı topla demiş. Hemen hemen yapalım. Dikenli zebaniler karşımızdaymış. Yani gördüğünüz gibi oyun kapalı beta'da olduğunu belli ediyor. Yanımızdan geçen diğer oyuncuda da gördüğünüz gibi birkaç böyle animasyonlarda bug'lı gibi ya da böyle droplu gibi oynanış mevcut. Oyunda optimizasyonda da problem var. FPS çok dengesiz hareket ediyor. Şu an ben gölgeler hariç en yüksek ayarlarda oynuyorum. 60 FPS oynatıyor ya. Hani herhangi bir sıkıntı olmuyor ama sanki böyle PvP ortamına, kalabalık bir ortama girdiğimde problem yaşayacakmış gibiyim. Şimdi tam olarak da bunu girmeden bilemeyiz ama nerede bu dikenli zebani? İleride mi? Neyse oraya gidesiye kadar şunlardan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi statlar var. Bu statları kendinize göre ayarlayabilirsiniz gençler. Oynayış tarzınıza göre veya PvE'de zorlandığınız durumlara göre değişiklik yapabilirsiniz. Aynı zamanda burada silahçı, zırhçı gibi meslek puanları var. Bu meslek puanları da sizin craft yaparkenki başarınızı belirliyor yüksek ihtimal. Şöyle ben şimdilik silahçıya bir vereyim.
Dikenli zebani değil mi? Aynen, dikenli zebani. Neredesin dikenli zebani kardeş? Allah Allah. Nerede bu dikenli zebaniler? Vahşi kont, Alfa kont, Muhafız kont. Kontlar diyarındayız. Nerede lan bu dikenli zebaniler? Allah Allah. Dikenli zebani yok ortalıkta. Neyse, şöyle bir yetenek animasyonlarını göstereyim bize. İlk şöyle bufflarımı basayım. Bufflarımı basayım şöyle. Ha, bu cam basmaydı pardon. Şu da karşının geliş hızını, hareket hızını düşürüyor. Yetenek animasyonları oldukça renkli ya. Ben yetenek animasyonlarını beğendim. Ve büyücü gibi karakterlerin alan hasarlı yetenekleri gerçekten güzel. Şöyle şunları toplu toplu bakın böyle toplayacağım. Şöyle topla. Daha sonra şöyle alan yeteneğini kullan ve hepsini öldür. Yani bu olay gerçekten güzel. Yani oynaması gerçekten zevkli oluyor ve seri farm dönebiliyorsunuz bu şekilde. Hemen şöyle farm yapmayı özlemişim be. Uzun zamandır doğru düzgün mmorpg oynamadığım için insan özlüyor. Kaç level olduk? 13 level. Hangi yeteneğimizi geliştirelim? Şu alan yeteneğimizi biraz daha geliştirebiliriz. Tamamdır. Birazcık statımızda dayanıklılığa versek mi ki ya? Aslında büyücüde de çok dayanıklık verilmez ama sağlığa da verebiliriz. Dirençe vermemiz doğru olur mu bilmiyorum. Ya bir tık savunmamızı arttıralım ya. Çok hasar yiyoruz. Yalnız bu dikenli zebaniyi nereden bulacağız biz aga? Hani nerede dikenli zebani? Ortalıkta hiç dikenli zebani yok. Gösterdiği yerlerde de yok dikenli zebani. Elimdeki silah yalnız çok güzel hasar vuruyor. Ya düz vuruş animasyonu bile güzel yani. Şu asada çıkan çember olayı güzel olmuş. Hoppala. Tek. Olmadı tek. O zaman böyle tek. Şu yeteneğimizden de canımızı basalım. O daha dolmamış. Oha lan, bu ne böyle? Cehennem mortalı. Allah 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 Allah. Nasıl hasar vurdu? İki yetenekle dönüyoruz alana ama sağlam da hasar yiyoruz. Burası neresi böyle? Yani grafikleri oyunun bir kişinin yapacağına göre gayet güzel. Çünkü bu oyunu daha önce de söylediğim gibi sadece bir kişi tasarlıyor gençler. Bunun içine girebiliyor muyum?
Giriyorum. Bu oyunu sadece bir kişi tasarlıyor. Hani bir kişi tasarladığı için hani oyunun grafiklerine muazzam eleştiriler yapmayacağım. Çünkü grafikleri zaten çok da muazzam değil. 2020 yılında hani çok daha güzel grafikte oyunlar çıkıyor ama o oyunları hani onlarca yüzlerce kişiden oluşan ekipler toparlıyor, yapıyor. Bu oyunu bir kişi yaptığı için çok fazla bu olaya takmayacağım. Cehennem zebanisi bulmaya gideyim aynı zamanda. Benim eleştireceğim noktalardan biri oyunun bir tık optimizasyonunu düzeltmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bir diğer eleştirim de oyundaki karakter animasyonlarının birazcık daha düzeltilmesi gerekiyor. Bu bir dikenli ark mortal. Bunu kesmesi zor olacak gibi ama boss gibi bir şey herhalde bu. Kestik. Kesemedik mi yoksa? Ölecek misiniz artık? Öldüler sonunda. Şundan ne çıkıyor? Parşömen. Savunma iksiri parşömeni. Ben iksirci değilim kardeş. Ben silahçıyım. Yüksek ihtimal bu parşömenlerdeki çıkılan özellikler ne bileyim daha iyi basıyorsundur diye düşünüyorum. Dikenli zebani diyor. Burada dikenli mortal var. Sen olur mu? Oğlum bunlar zor kesiliyor yalnız ha. Level aldık. Yine şöyle bir alan yeteneğine basalım. Birazcık da şuna basalım. 20'de 20 yaptık mı yeteneklerimiz en üst noktaya ulaşıyor. Oyunda kale savaşları, PvP'leri mevcut gençler. PvP odaklı bir oyun gibi olacak gibi duruyor. Doğruyu söylemek gerekirse bunu açık beta olmadan, hani klanlar oyunda toplanmadan kestirmek pek mümkün değil ama öyle olacakmış gibi duruyor. Aha, dikenli zebani. Şundan dikenli zebaniden ne toplayacağız? Allah Allah, canavar kitabı topla diyor. Çıkmıyor aga. Herhalde hemen çıkan bir şey değil. Sıkıntı yok. Allah Allah. İkincide de çıkmadı. Ulan yan görevler hep böyle zor mu olacak? Neyse abi, biz farmlamaya devam edelim. Yani şu an kapalı beta'da exp dropları biraz fazla olduğu için farm yaparak da çok rahat kasabilirsiniz. Yüksek ihtimal şu tuş ayarlarını da değiştirebilirsiniz. Q1 biraz garip durmuş. Ben onu F1'lere F2'lere falan atarım. Siz bana gelesiye kadar var ya, ben sizi takla güvercini gibi. Hah, canavar kitabı. Çok seri büyü atıyor ya. Bu çok hoşuma gidiyor ya.
Bir canavar kitabı daha. Bu şey ne işe yarıyor acaba? Şu mor iksir, yeşil iksir, savunma, fiziksel. Bundan basalım ya bir tane, ne olacak? Mezara mı götüreceğiz değil mi? Şöyle seri seri. Lan ne boss kesilir var ya bununla. Ama enerjim çok çabuk bitiyor işte ya. Enerjiye vereceğim yine biraz daha. Çünkü enerji dayanmıyor. Yani çok rahat oynanabilecek bir oyun. İnsanlar yıllarca dediğim gibi İKV oynadı. İKV'nin grafikleri vasat ama içeriği güzeldi. Hani bu oyunda grafiksel anlamda İKV'den kat kat daha iyi olsa da içerik anlamında da belki daha iyi olacak. Onu şu an için bilmemiz mümkün değil. Geliştikçe geliştikçe bence yıllarca oynanabilecek bir mmorpg olacaktır diye düşünüyorum. Çöl yılanı. Gel bakalım buraya, bir seni bir keselim. Aa birader. Sen bizi zorladın yalnız. Oha, nasıl vuruyor? Bu çöl yılanı bizi tokatlayacak gibi duruyor. Buraya hiç iksir de koymadık. Böyle kaça kaça. Aa, peşimizi bıraktı. Cam basalım. Bu çöl yılanıyla uğraşmayalım. Bu çöl yılanları bizi kesecek. Oo, bunlar saldırgan mı yoksa? Ana, bunlar direkt agresifmiş. Kaç ulan, kaç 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 kaç. Allah, hepsi agresif lan bunların. Bırakın oğlum peşimi. Bunlar var ya benim içimden geçer. Bunlar benim içimden geçer. Şimdi haritayı gezelim diyecektim. Bunlar böyle agresifse gezemeyiz. Yani şöyle etrafa şöyle bir göz gezdirdiğimiz zaman oyun üzerinde hani biraz da olsun hani böyle sevilebilecek şeyler var ya. Bu arada WASD ile de kontrol edebilirsiniz böyle ama mouse'la kontrol etmek çok daha iyi oluyor. Şu şeylere bakalım mı bir? Lonca var. Lonca sistemi şu an açık olmayabilir. Haritamız burada. Burada görevler ekranımız var. Burada mağaza ekranımız var. Mağaza ekranı daha açık değil. Yetenekler 60 level'a kadar aktif yetenek. Aktif, aktif. Bunların aktif. Bakın burada özel yetenekler, hareketler ve aktif yetenekler diye ayrılmış ama şu an için sadece bu ekranı görebiliyoruz. Bu belki kapalı betadan kaynaklıdır. Üretimden de burası craft ekranımız. Craft yapacağımız yer. Şu an burası da yapım aşamasındaymış.
Aslında o ekranı da açsalar da bir test etsek güzel olabilirdi. Yetenek animasyonları güzel ya. Bakın hava kararıyor. Gördüğünüz gibi hava karardıkça yetenek animasyonları daha da bir güzelleşiyor. Ya benim hoşuma gitmeyen nokta mesela büyücüyle muhafız vururken aynı sesi çıkartıyor böyle. Muhafız da büyü kullanıyormuş gibi sanki. Hani o yüzden pek hoşuma gitmedi o yönü. Bunlar daha kullanılabiliyor. Şu sol üste bakmayı her zaman unutuyorum ya. Güzel ya. Vallahi güzel. Gerçekten güzel. Hani gerçekten sabırsızlanıyorum. Şu oyunu açık beta'da tam sürüm bir şekilde oynamak gerçekten güzel olacak. Farklı elementlerden büyüleri kullanabiliyoruz. Ateş var, buz var, su var. Seri görev yapmaya başladık ha. Gösterdiği görev canavar kitabı topla demiş. 10 tane canavar kitabı. Kaç tane oldu bize canavar kitabı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bunları şöyle birleştirelim. Orada neden saymıyor acaba? Hepsinin içinden çıkmıyor bile. Şunu da kesiyoruz ama bunlardan zaten çıkmıyor. Bakın hava karardı. Bu kararma olayı çok güzel olmuş. Sanki böyle yaşayan bir dünyanın içerisinde gibisin. Neyse gençler, lafı daha fazla uzatmayalım. Bir ilk izlenim videosu çektik. Oyunu bir inceledik. Oyun hakkındaki yorumlarımızı yaptık. Hani bunların hepsini sizlerle beraber değerlendirdik. Buraya kadar tüm benim görüşlerimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Buradan sonra lütfen sosyal medya hesaplarınızda bu videoyu paylaşarak beni desteklemeyi unutmayın. Kayra Online serisinin devam etmesi için beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Görüşlerinizi özellikle yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bana daha farklı destekte bulunmak isterseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.